Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından yeni bir tadım videosuyla karşınızdayım. Bugün Chesterfield Navy Blue inceleyeceğiz. Philip Morris tarafından üretiliyor. Yani bildiğim kadarıyla 2010'lu yıllardan beri piyasada satışta. Bu sigaranın ilk bende bıraktığı hikaye yandan kapak. Chesterfield klikler vardı mentollü. Böyle yandan açılıyordu. O zaman biz küçüktük tabii. Çok ilgimizi çekiyordu. Yani bütün paketler böyle açılırken onlar da açılması. Tabii onlar varken bunların yüzüne bakmıyorduk. Bunun da koyu mavi bir paketi vardı. Navy Blue Parlament ayarında. Tabii biraz daha az kaliteli diyeyim. Ama benim yaklaşık 1,5 sene içtiğim geçmişte bir sigara. 12. sınıf dönem boyunca bunu içmiştim. Genel olarak işte Parlament filtre kısa kalan sigara. Ağırlığı yanlış hatırlamıyorsam nikotin 0,7. 0,7 0,7 0,7 bir sigaraydı. Bir koku bakalım. Daha böyle nasıl diyeyim, sigarillo su bir kokusu var. Bayağıdır da video da atmadım, onunla konuşacağız şimdi. Havalar buz gibi oldu. Tam olarak orta ağırlıkta çok güzel bir sigara. Yani bayağıdır da bunu içiyorum. Bundan önce bir süre Murat içtim. Murat de insanı cidden bir yerden sonra yoruyor. Bu sigaranın insanlar kokusunu hiç sevmiyor da ben kendim içtiğim için kokusunu anlıyorum. Ama ne bileyim, bence güzel ya. Sigara da birazcık hani video falan çekiyoruz da 3-4 aydır atmıyorum. Biraz daha kişiye özgü bir şey. Yani bana ağır gelen başkasına ağır gelmiyor. Başkasına ağır gelen bana ağır gelmiyor gibi. Bunu da yani 72 mi 74 lira bana bir fiyatı var. Günümüz kurunda. Ama beğeniyorum yani. Uzun süredir niye video gelmiyor da? Pek öyle video çekme hevesim yoktu içimde. O yüzden ben de çekmiyordum. Bugün dedim bunu çekeyim. Kanalda da yokmuş. Bu sigaranın kötü yanı şu. Küller yere dökülüyor çok fazla. Neyse arkadaşlar, bu kadar da yani alınabilecek orta kalitede, orta ağırlıkta hoş bir sigara. Herkese iyi akşamlar.